on iki sıfır beş iki bin yirmi dört Anneler Günü'ndeyiz.
Anneler Günü'ne geldik. Herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum. Seni de öpüyorum.
Teşekkür ederim canım. Evet efendim, buyurun.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Zeynep Hanım siz?
Anneler Günü kutlu olsun hepimizin.
Teşekkür ederiz.
Annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllarımız olsun.
Teşekkür ederiz efendim.
Bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sizin de kutlu olsun.
Hep birlikte daha nice güzel, sağlıklı günlere. Günümüz kutlu olsun.
Nice sağlıklı günlere dileyelim.
Hakkı ödenmez annelerimizin günü kutlu mutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Anneler günümüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Cümlemizin Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağlıklı, sağlam olarak Anneler Günü'ne biraz ermek nasip etsin Allah.
Amin. Hocam.
Öncelikle e, köyümüzü kuran, bize bugünleri armağan eden, bugün çoğunu e, köyün girişindeki mezarlıkta ziyaret ettiğimiz sabah hepsinin mezarlarına çiçekler bıraktığımız büyüklerimizi hürmetle, saygıyla anıyoruz. İyi ki, iyi ki bize böyle bir vatan, böyle bir köy, böyle bir e, birliktelik bıraktılar. Geleneklerini bıraktılar, göreneklerini bıraktılar, güzel anılarını bıraktılar. Hepsine minnet borçluyuz. Ayrıca e, yıllar önce ilk defa vakıf başkanı olduğum dönemde Anneler Günü'nü kutlamıştım. O günden bugüne gelenekselleşen bu kahvaltının, Anneler Günü toplantılarının devam ediyor olmasından, yönetim kurulundaki bütün arkadaşları bu çabanın içerisinde görmekten mutluyum. Dediğim gibi hepimizin Anneler Günü kutlu olsun. Yüreğinde anne sevgisini taşıyan, yüreğinde anne duygusunu taşıyan herkesin Anneler Günü kutlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Sağlık.
Sağ olun. Evet efendim.
Evet efendim, şimdi bu güzel konuşmayı yapan annemin Anneler Günü'nü
Kutlu olsun Anneler Günü. Teşekkür ederim. İyi ki Ben teşekkür ederim.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Evet.
Tüm güzel annelerimizin Anneler Günü'nü canı gönülden kutluyorum.
Teşekkür ederim. Muhtarımız efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Ben ilk kez katılıyorum. Ee, bu güzel e, sevince ortak olmak, mutluluğa ortak olmak çok güzel. Yüreği sevgiyle atan tüm kadınlarımızın Anneler Günü kutlu olsun diyorum ben de.
Muhtarımız olduğunu da söyleyelim.
Söyledim ben.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tüm annelerin ve anne adaylarının Anneler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Başta Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın ölmüş ruhunu şad ederek tüm annelerin Anneler Günü'nü ve anne adayların Anneler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Anneler Günümüz kutlu olsun. Benim yaşım gibi.
Evet,
<laughs> Çok güzel.
Yine burada bir anne.
Maşallah. Amin. Amin. Evet efendim.
Herkesin anneler günü kutlu olsun. Herkese mutlu mutlu günler olsun.
Teşekkür ederiz.
Bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Vakfımıza çok teşekkür ediyorum.
İşte röportaja alışkın insan. Görüyorsunuz hemen. Bak. <laughs>
Anneler günü kutlu olsun. Vakfımıza teşekkür ediyorum. Hayatta en çok anne olmayı seviyorum.
Evet. Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için efendim.
Bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Tüm anne adaylarının, annelerin anneler günü kutlu olsun.
Sağ olun efendim.
Tüm annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Vakfımıza çok teşekkürler. Emeğinize, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız.
Efendim biz teşekkür ederiz. Siz de iyi ki varsınız efendim. Evet.
Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Vakfımıza çok teşekkürler.
Sağ olun.
Merhabalar, Nuray Yurdakul. Şu anki atmosferde ilk defa beraberim Firuzköy anneleriyle. Buradaki bütün arkadaşlarımın anneler gününü kutluyorum. Kendi annemin ve anne adaylarının anneler günü kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Başkanım sağ olun. Evet efendim sizdeyiz.
Kıymetli anneler, tekrardan hoş geldiniz.
Anneler günü kutlu olsun
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. Mayıs ayının
Evet.
Ben de kutluyorum ama kelimelere sığmaz, ömürlere sığmaz anneliği anlatmak.
Mayıs ayının ikinci pazar günü, her sene olduğu gibi bu sene de Anneler Günü.
Sağ yanım dolu, sol yanım boş, annemi özlüyorum. Anneyim ama özlüyorum.
Kısacık
Teşekkür ederiz.
Kutlu olsun diyorum.
Sağ olun.
Olacak mümkünse sonra başlamadan yemek duası için mikrofonu Sayın Yurdanur öğretmene vereceğim.
Teşekkür ederiz.
Yurdanur Kırıcı'ya.
Evet.
Bize hayatı veren, can veren, can suyu veren annelerimize şükranla anıyorum.
O küçük bir dua var. Onu okuduktan sonra hepimize afiyet olacak inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Yemeğe geçeceğiz.
Vakfımıza da teşekkür ediyorum. Anneler gününüz kutlu olsun.
Ee, Tekrardan teşekkür ediyorum.
Merhaba. Bence anne demek koşulsuz sevgi demektir.
Bugün biliyorsunuz anneler günü.
Yüreğinde
Hani canımız yandığı zaman hepimizin kız erkek ah anam diye
evladını koşulsuz seven bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Teşekkür ederiz efendim.
haykırdığımız, hani geceleri yattığımız zaman yorganı üstümüze koyan ve odadan çıkarken bile
Siz de. Evet hocam sizdeyiz. Evet. Evet hocam kayıttayız.
Başta Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın Anneler Günü'nü kutlar. Rahmete giden kendi annemin Anneler Günü'nü kutlar. Ve gelecekte olan anne adaylarının da benim de kendimin de Anneler Günü'nü kutlar, ellerinden öperim.
Teşekkür ederiz Sayın Hocam. Evet efendim.
Ben ne konuyu? Ben sadece düz.
Değil mi?
Ee, bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Sizin de.